Selamun aleyküm. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, çayınızın yanına çok yakışacak bir kurabiye tarifini yapacağım. Malzemeler: iki yüz elli gram margarin, bir su bardağı pudra şekeri, bir yumurta sarısını içine, beyazını da dışına, üzeri için de biraz ceviz ve un. Kurabiyemizin yapımı. Margarinimizi yoğurma kabımıza alıyoruz. Bir yumurta sarısını ekliyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Margarinimle yumurta sarısını karıştırıyorum. Üzerine bir bardak pudra şekerimizi. Ben az önce malzeme listesinde kabartma tozunu söylemeyi unuttum. Bir pakette kabartma tozu ekliyoruz. Sonra da unumuzu. Yavaş yavaş unumu ekleyip yoğuruyorum. Hamurumu toparlıyorum. Hamurumu küçük toplar haline getiriyorum. Yumurtanın akına batırıp cevize buluyorum. Tepsiye diziyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tepsiyi doldurana kadar devam ediyoruz aynı şekilde. Kurabiyelerimin hepsini tepsiye dizdim. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına atıyorum. Kurabiyelerimizin üzeri hafif pembeleşti mi fırından çıkarıyoruz. Cevizli kurabiyelerim fırından çıktı. Görüntüsü ve tadı muhteşem. Mutlaka denemelisiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler.